Karşınızdayız. Hatırlayacaksınız. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik operasyonlarda tutuklanmıştı Ali İhsan Aktaş. Sonra etkin pişmanlıktan yararlandı ve itirafçı oldu. Onun itiraflarıyla da operasyon üstüne operasyon yapıldı farklı farklı CHP'li belediyelere. Şimdi oradan hareketle Cumhurbaşkanı Erdoğan dedi ki gel sen de etkin pişmanlıktan yararlan, yanlıştan dön dedi Özgür Özel'e. Merkez Bankası'nın kararı ne olur diye merak ediyorduk. Faizi sabit tuttu. Piyasalar hareketli, faiz sabit. Gelelim İran-İsrail savaşına, İsrail-İran savaşına, aslında tüm dünyayı ilgilendiren bu savaşa. Şimdi İran sabah saatlerinde İsrail'e bugüne kadar düzenlediği en şiddetli saldırısını düzenledi. 240 kişi yaralandı ve füzelerden biri de bir hastaneye isabet etti. Gerçi İran hastaneyi değil yakınındaki askeri tesisi hedef aldığını açıkladı. Ama İsrail Başbakanı Netanyahu hastanenin vurulmasının savaş suçu olduğunu ve İran rejimine bunun bedelini en ağır şekilde ödeteceklerini anlattı. Bugüne kadar bu konuyla ilgili söylenebilecek en ağır sözleri söyledim. Yani söylenecek, bence gök kubbe altında söylenebilecek birçok şeyi söyledim her türlü riski alarak. Şimdi bir şey söylemeyeceğim. Yani attığım sessiz çığlıklar ötesinde bir şey söylemeyeceğim ama sadece ve sadece bilgi aktaracağım. Bugüne kadar kimler kıydı zeytin ağaçlarına? Mesela 20 Ekim 2010'da İsrail askerleri Burin bölgesinde kendi arazisinde zeytin toplayan bir Filistinliye saldırıp yaklaşık 2500 zeytin ağacını yaktı. Araba alabiliyor mu? Aslında temel soru bu. Asgari ücretli arabanın deposunu ayda 10 kez doldurabiliyor da asgari ücretli araba alabiliyor mu? Merak ettik ve de en ucuzundan bir sıfır araç, yani olabilecek en ucuz, en mümkün olan en ucuzu bulduk. 1 milyon dedik. Asgari ücret 22.104 liraysa asgari ücretli 46 ay, yani yaklaşık 4 sene çalışarak araba alabilir. Ondan sonra deposunu doldurup doldurmamaya bakabilir. Ama bu 4 sene boyunca yemeyip içmeyecek. Onu söyleyeyim, yani yemeyecek, içmeyecek, 4 sene boyunca çalışacak asgari ücretle, o zaman bir tane araba alabilecek. O da en ucuzundan alabilecek. Bir yandan da ben hep 50 liralık alıyorum diyen yüce gönüllü bir vatandaş vardı, hatırlayacaksınız. Ben hep 50, uzun süredir tartışılan bir başka konuydu. Neden DEM Parti acaba İmamoğlu'nu ziyaret etmiyor? Bu anlamda bir girişimi olmuyor. Acaba bütün bunlar ne anlama geliyor? Terörsüz Türkiye sürecinde DEM iktidar yakınlaşması resminin karşısında bütün bunları nasıl okumak lazım diyorlardı, deniyordu. Şimdi DEM Parti eş genel başkanları Tülay Hatimoğulları ve Tuncer Bakırhan Silivri cezaevinde Ekrem İmamoğlu'nu ve diğer siyasi tutukluları ziyaret etti bugün itibariyle. Görüşmelerde ana gündem barış süreciydi. Çıkışta açıklama yaptı DEM heyeti. İmamoğlu'nun mesajlarını da paylaştılar.